Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız bu sıcaklarda <laughs> şöyle seradayım. Ee, şu güzelliklerle videomu başlayayım. Hatice Hanım e, bahçe çiçeklerinde paylaşmamı istedi. Şöyle bahçe çiçekleri begonviller arkadaşlar. Begonviller ne kadar? Şöyle yedi yüz otuz beş T L arkadaşlar. Şöyle sarıları var. Şöyle turuncusu var. Turuncu, evet. Mandavillalar var. Mandavillalar beş yüz seksen beş T L arkadaşlar. Beyazı, pembesi. Şuna bakın, koyu koyu. Şöyle. Bunlar boyutları büyük arkadaşlar. O yüzden bunlar kargolaması zor. Sadece böyle paylaşayım, izleyin diye çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir taflan varmış. beş yüz yirmi beş T L. Şöyle. Ee, bunlar katlı değiller. Tek katlı sanırım. Evet, tek katlı. Şuna bakın. Benimki de bundandı. E, balkonda beyazlaştı. Evet, böyleydi. Ha, şöyle. <clears throat> Şu turuncu olan. Bayağı güneş burası. Sarı olan. Şöyle. Böyle büyük büyük saksılarda arkadaşlar. Bunlar taflan dediyse burada güller var. Güller, bahçe gülü yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle güzel güzel. Şöyle açmışlarını şöyle göstereyim. Bugün salı, kalabalık, içerileri çekeyim dersem, çeksem de belki içeriden de biraz çekerim ama şöyle konuşmadan çekebilirim arkadaşlar. Aa, şurada açmış. Şöyle geçeyim. Şunun güzelliğine bakın ya arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel. Şöyle.
Öyle arkadaşlar. Şimdi bu taraflara çamlar var. Evet. Şurada hmm, şey var. Hanimelyalar var. Arkadaşlar. Burada da büyük ağaçlar var. Şöyle neydi? Susamlar var. Susamdı galiba bu. E, neydi ya? Şöyle sarısı. Bunlar da bakın. Şu da çok güzel açmış. Ay şunu bakın. Sarı şöyle şöyle sıçramış gibi şeyler, lekeli lekeli rengi varmış. Şöyle. Bunlar bahçe çiçekleri arkadaşlar. Şöyle. Bu kadarmış bahçe çiçekleri Hatice Hanım. Burası bu kadar. Şunlar acem halıları. Şöyle. Şu tarafta da ne vardı? Ee, hanimelalar var. Şöyle göstereyim. Ee, Arap Yaseminiymiş arkadaşlar bu. dört yüz seksen T L, boyutu büyükler gelmiş. Arap Yasemini. Şöyle. Burada hanimelya. Şöyle dört yüz kırk iki. Böyle içeriden biraz çekeceğim. Şöyle orkidelerle başlarım. beş yüz iki T L arkadaşlar orkideler. Şöyle. Şu da çok güzel. Bunlar ee, ithal çift dallı beş yüz iki T L. Şunlar tek dallılar arkadaşlar. Bunlar da fiyatına bakayım. Şu sarı olan. Ee, şu çok hoşuma gidiyor.
Orkideleri paylaştım arkadaşlar. Şöyle bunlardan gelmiş. Ortancalar var. Ortancalar beş yüz otuz iki. Kalonşolar her rengi bir arada ekilmiş. Öyle. Ee, şurada güller var. Hmm. Şöyle çekeyim. Bu kalonşalar karışık renklisi üç yüz altmış yedi. Şöyle arkadaşlar. Şurada lilyum varmış. Ee, lilyum e, dört yüz T L diyelim. üç yüz doksan yedi. dört yüz olmuş arkadaşlar. Şunu kokusuna ben şey oluyorum. Alerjim var arkadaşlar. Şöyle. Aman. Cennet kuşu, bunlar sahte. Şöyle. Ee, galalar gelmiş. Galalar üç yüz yet-, e, üç yüz otuz yedi. Şöyle. Bir arkadaş istemişti. Resim atarım birazdan. Şöyle. Renk olarak göstereyim. Bu neydi? Verisya. Da. Lilyum. Biraz küçük boyutuymuş bu.
Şöyle guzmanyalar, antoryumlar. Şöyle. Burası da beyaz antoryumlar. Ee, beş yüz on yedi T L. Şöyle bir begonyalar var arkadaşlar. Katlı katlı gül gibi açıyor. Şöyle. Bunlar da e, üç yüz otuz yedi, üç yüz elli diyelim öyle. üç yüz elli T L. Şimdi burada küçük küçük açan kasım patlarına benziyor. Ee, bunlar şöyle renkleri. Bunlar yüz elli T L. Şöyle bunlar bahçe çiçeği bence. Şurada e, şeyler var. Barış çiçekleri var. Bunlar da iki yüz T L. Burada menekşeler var. Tek katlı menekşeler. Şöyle ama ithal bunlar. Şöyle bir renkleri var. Bir arkadaş menekşe demişti. Buradan paylaşayım. <clears throat> İstediğiniz istediğiniz renk varsa sipariş verebilirsiniz. Şunlar iki renkli. Şöyle fiyatları iki yüz diyelim. Öyle olacak. Sipariş olunca iki yüz olacak arkadaşlar. Şurada yine begonyalardan. Bu gül gibiydi. Bu değişik. Bu başka. Şöyle iki yüz altmış iki. Bu. Bu da begonya aslında. Şöyle. Bunun açılması başka. Yani katlı katlı gül gibi açıyormuş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ebruluymuş o. Şimdi buraları paylaştım. Begonya. Orada ortançalar, siklamenler. Şöyle boyanmış hovartiyalar var.
Şöyle. Sonra arkadaşlar yapay çiçekler de var. Ee, yapay yapraklar. Şöyle. Çiçeklerin içinde böyle saksılara yeşillik versin diye de yapabilirsiniz. Şundan vardı bende. Dün yaptığım şey. Buralarda saksılar. Şöyle saksılarda büyük büyük ağır ağır saksılar. Şöyle şu tarafta da orkideler var. Evet. Şöyle orkideler var. Bambu orkideler. Şuradakiler büyük saksıda iki orkide ekilmiş. yedi yüz otuz beş T L. Şu da değişik orkideymiş arkadaşlar. Ee, üç bin T L bu da. Şöyle kofe varmış. iki yüz T L. Bunlar da şöyle mini çiçek açan orkideler. Şöyle. Öyle arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir bölümünü ve bahçe bölümünü çektim arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz de sera gezmiş oldunuz. Sıcaklarda evde serin serin oturup izleyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.